Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Dead Redemption ikinin otuz dördüncü bölümüne karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şimdi en son oyunda burada kalmışız. Zaten ben uzun süredir e, R D R iki videosu çekmiyordum. Herhalde iki hafta olmuştur e, oyun oynamayalı. iki hafta yakın bir süre. Şimdi en son ne yapıyorduk? Ha doğru. Sadie'ye gidecektik. E, Saint Denis'teyiz. Şuradan bir çıkalım. E, ve atlanmıyor. Çok güzel. Şuradan bir gidelim de en son Arthur'un e, tüberküloz olduğunu öğrenmiştik. E, buradan nasıl çıkacağız? Galiba oradan, evet. Sadie yakında olması gerekiyor. En son John'u kurtaracaktık. E, John'u en son hapse atmışlardı. Şu soygunda yakalanmıştı John. Sadie de yakında bir yerlerde. Bizim at da diğer tarafta kalmış gerçi ama şu tramvaya çarpmazsam çok iyi olacak. Geç şöyle. Sadie e, ne, nasıl giriliyor lan buraya? Ha buradan, tamam. Sadie burada bir yerde öyleyse. Sadie. Ve yok. Icarus ve Arkadaşları isimli görev. Yine mi kan tükürdü ya?
Any problems coming in?
Nah.
Evet, problem var mı diyor.
Guess they know now we ain't in the city.
Yok.
Who, Mister Milton's friends?
Yeah, they've had patrols out ever since you boys disappeared.
Aha. Pinkertonlar mı?
Well, at least for life.
Ee, onlar kaybolduklarından beri bunları arıyorlarmış Pinkertonlar.
For now, yeah.
What happened in, um, yeah.
Guarma?
Guarma'da ne oldu? Evet.
Nothing nice.
İyi şeyler değil.
What happened to Dutch?
Dutch'a ne oldu?
He seems...
I don't know.
Şey görünüyor, bilmiyorum.
Seems as what began happening in Blackwater began happening years ago, maybe.
Belki de yıllar önce olmaya başlayan şeydir.
Slow decline, I guess.
Öyle gözüküyordu.
What do you mean?
I ain't quite sure. What happened here?
I started gathering people up as best I could after you boys left.
Burada ne oldu?
And John, you know that part.
He. Yani bizim çeteyi toparlamış.
I do.
And Hosea?
Ve Hosea'ya da.
Sure, that too.
Onu da gördüm.
Hell, we got Lenny's body out as well. Robbed the morgue and buried them together.
Yani Len'in cesedini de gömmüşler bedenine. Şuraya geç.
Follow me.
Ben takip et.
Yeah.
Yalnız Sadie'yi seslendiren kadının sesi çok iyi ya. Şu anda <laughs> biraz fark etmiş gibi oldum.
So, what's your plan here?
Plan ne?
Well, I figure before we do anything, we need to make sure John's even still at this prison.
Bir şey yapmadan önce John'un hala hapishanede olduğundan emin
And how do we do that?
We need to get up high enough to get a proper look at the place.
olmamız lazım. Peki onu nasıl yapacağız? Yükseğe çıkmamız gerekiyor.
It's on an island, ain't it? Unless you're planning on learning how to fly.
Adadaydı onlar değil mi?
That's exactly what we're gonna do.
Ha, nasıl uçacağını bilmiyorsa yani yapamayız diyor.
I found us a hot air balloon.
Sıcak hava balonu buldum.
You ain't serious.
Ciddi olamazsın.
Now, the pilot, or whatever you call him, he thinks we're just here for a lesson, bit of a tour.
Kendine ne diyorsa pilot ya da.
<laughs> He's quite the character. I think you'll like him.
Onu, be onu seversin.
You know, I'm impressed.
Biliyorsun, etkilendim.
You really stepped things up, ain't you?
Hey, we didn't know if you was even coming back. Whole thing hit folks real hard. You can see it. Heron's gone falling fully into the bottle. Strauss is a bag of nerves.
Ha, ki, Heron içkiye vurmuş.
Swanson, well, Swanson's actually gone and cleaned up his act. So I guess it ain't all gone to shit. I'm just happy you boys were able to find us.
Eh, yani hepsi, her şey boka bağladı diyor. Yani boka sardı. Aha, o mu?
Javier said he got the letter I left at the post office. Oh, she a beauty, ain't she?
From here on the ground, yes.
Mister Bullard?
Yerde evet güzel gözüküyor da.
Hmm.
Mister Bullard.
Ah, Missus Adler! It's good to see you. Good to see you.
Sizi görmek güzel
Ah.
This is my friend I told you about, Mister Morgan.
falan.
Ah, yes, Arturo Bullard.
Size bahsettiğim arkadaşım diyor.
At your service, sir, at your service.
Arthur Morgan.
Well, it's a nice, fresh day for flying, sir.
Hizmetinizdeyim falan filan. Ve uçmak için güzel bir hava.
Daylight today and Icarus would have made it across the sea. <laughs> Have you ever flown before, sir?
No.
Oh, it's quite a thing.
Daha önce uçtunuz mu? Hayır.
Quite a thing. Now, put these on and hop in.
Ve bunları takın ve atlayın.
Well, ain't she coming?
Ah, well, women can't fly, sir.
O gelmiyor mu?
<laughs> Are you insane?
Hanımlar uçamaz,
They can't.
Oh, no, sir. It does terrible damage to them, to their vapors.
delirdiniz mi? Diyor da.
I thought everyone knew about that.
Sadie gelmiyor mu? Nasıl lan?
Why, a delicate flower like Missus Adler? <laughs> Heavens above or below. Ah.
Yok artık.
Where'd you find this guy?
Bu adamı nereden buldun?
I told you you two would get on.
Huh. Are you sure about this?
İkinizin anlaşabileceğini söylemiştim.
Certain, sir.
Bundan emin misin?
Quite certain. Missus, let us away. Wish us luck. I've only crashed twice.
Bize şans dileyin.
Now, pull on
Uh,
Oğlum Sadie gel gelmiyormuş harbiden.
that rope and hope for the best.
Ben geliyor diye hatırlıyordum. Aha.
You boys have fun.
how did you get out of this?
Buraya ikiye basıyoruz.
Up, up, and away. Right.
Bundan nasıl kurtuluyorduk peki biz?
Time to catch a few vapors of our own. It's a little overcast, but I'm expecting some good wind once we're high enough.
Buna basmazsam düşüyor yani, basmam lazım. Şu adamı pek dinleyesim yok.
Okay, Mister Bullard.
Bayağı yükseğe çıktık ama şu gösterdiği sarı noktaya kadar çıkmamız gerekiyor herhalde.
And keep going, sir. We need to get up above the clouds.
Ya sanki fırtına bulutları mı onlar? Siyah bulutlar.
Keep on going. You're doing splendidly.
Tamam. Az kaldı zaten şu e, sarı çizgiye gelmemize.
Huh.
Bayağı da yukarı çıktık yalnız.
My God, yes.
Düşersek sıçtık.
Heavenly indeed. Quite remarkable, isn't it?
Az kaldı. Neredeyse geldik.
Feels like we have a nice westerly wind, so keep her around this height.
Ya, bulutlara çıktık harbiden. Yani tamam, bu yükseklikte tut diyor.
This particular vessel is state of the art.
Bunun üzerine çıkmamız lazım.
Long as it works.
Şuradaki yine sarı noktaya gideceğiz. Çıkmış orada. Ya, kıyı gözükmüyor zaten şu an. Kıyıdan bir yere gidiyorduk galiba biz. John bir adadaydı.
You sure you shouldn't be doing this?
Bu, senin bunu yapman gerekmiyor mu?
Oh, not at all. A child could operate this with a little supervision.
Bir çocuk bile yapabilir bunu.
Besides, Missus Adler told me you were very keen To learn the ropes. We have plenty of those.
She did, did she?
Seydi çok bahsetmiş bu adam Arthur'dan ama kıyıya yaklaşmışız zaten.
Arthur and Arturo. How perfect is this? My mother was a keen student of the Italianate. My brother's called Baldessario, so you could say I got off lightly.
Look, I I'm trying to concentrate here.
Cidden burada konsantre olmaya çalışıyorum ya. Çok konuşuyor bu herif.
Ah, that's better.
Bu daha iyi.
Oh, we can see for miles now.
Madenleri görebiliyoruz buradan. Nereden? Tren falan buradan geçiyor da.
Did you breakfast in the city this morning, Mister Morgan?
Şu ada herhalde.
Not exactly.
Bu sefer kahvaltı etmiş miydim? Pek sayılmaz.
Well, I have a boiled egg in my pocket here that you're very welcome to.
I think I'm all right, thank you.
Yumurta mı? Yok, sen sanayım. Teşekkür ederim.
Recalling the ablutions discussion.
Well, just say the word.
Uç biraz daha.
We have to gain some altitude, sir.
Tamam. Fazla aşağıya gittim. Basmayı bıraktım şu şuna.
Now, this is good. Nice airflow here.
Ha, burada hava akımı daha fazla olduğu için yani rüzgar daha hızlı gidiyor balon. Şuraya bir yere ineceğiz herhalde.
So, you aren't making at us.
Şu adaya. Tamam, çok yükse yükseğe çıkmışız.
See that building up ahead on the island? That's the infamous Sisika Penitentiary.
Binayı görüyor musun? Hangi binaya?
We shouldn't fly too near to it, though, sir.
Ee, çok yakından uçmayalım, tamam.
Sorry, we're going in for a closer look.
What do you mean?
Daha yakından bakacağız zannediyordum. Ne kastediyorsun?
Mister Morgan, please, this is most irregular.
You want to have a tussle, don't you?
Ha, adam bilmiyor yani. Çok yaklaşacağımız adaya.
Look, this isn't funny now.
Bu komik değil.
What on earth are you doing?
Ne yapıyorsun sen?
The guards are bound to spot us.
Calm down.
Korumalar bizi görecekler.
They won't care if we stay high enough. I'm just looking for a friend of mine.
Bir arkadaşıma bakıyorum sadece. Arkadaşın mı?
Poor bastard has a habit of being in the wrong place at the wrong time.
Yanlış zamanda yanlış yerdeydi.
I heard they got him working the fields in a chain gang.
Dear God.
Çeteye aldılar onu. Oradalar. Tarlada çalıştırılıyorlar. Tamam. Geldik.
Hmm. The wind. Well, this is most unusual.
Relax, Mister Bullard. Take over. Keep us well away.
Ee, şimdilik teleskop.
I'll do my best. This filly isn't the easiest to control, you know.
That's not him.
John o değil diyor.
We look a little suspicious, wouldn't you say?
All right, let's try one of the other fields.
Ha, diğer tarlalara mı bakalım?
This was not the tour I had in mind.
Bunlara değil. Şuradakiler olabilir mi?
That ain't John.
Değil. Hangisi öyleyse?
I can't believe we're doing this.
Şu lan. John işte.
Hmm, that could be him.
O olabilir.
Yep, that's him.
Evet o. John. Aha.
Ah!
Lan bir şey oluyor.
My God!
What are you doing?
Ne yapıyorsun?
Shooting at us!
I can see that.
Bizi ateş ediyorlar, görebiliyorum.
Ascend!
Lan uç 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 uç.
Didn't I tell you this would happen?
Şimdi sıçtık. Orada sıkıyorlar. İki kişi falan var. Orada da iki kişi. Şurada var. Daha gelen de var. Çok güzel. Aha. Aha. Aha.
The wind speed is picking up. We should stay at this altitude.
Tamam hadi.
It's heading northwesterly, so that should take us back to land.
Kaç. Tamam. Diğer adaya geri götürecek bizi rüzgar. Tamam, sinematiğe geçtik ama şu adamlar bizi takip edebilir galiba. Ederler mi acaba?
All right, we're in the clear now, Mister Bullard.
Tamam, şimdi temiziz.
You can get up.
Ayağa kalkabilirsin.
Good Lord! My heart is pounding.
Hı, tamam, kurtulduk.
<sighs> I must say, the specifics of this job were not described to me at all sufficiently.
Söylemeliyim ki.
Well, it's done now.
Tamam, şimdi halloldu ama. E, Sadie'yi nerede bırakmıştık? Orada teleskopla bakıyor.
There's Annesburg.
Enesburg'a mı geldik?
Sure.
Evet.
Good Lord, is that, is that Missus Adler?
O Sadie mi?
Where?
Being chased.
Nerede? Kovalanıyor. Aha.
Yes.
Evet.
Try and get us nearer.
Yakınlaştırmaya çalıştır bizi.
Will there be more trouble, sir?
I expect so.
Bela bekliyor mu dedi herhalde.
I'm starting to rather enjoy this.
Yani olacak. Şunları nasıl sıkacağım ben? Tamam böyle.
All right, Sadie, up here.
Tam zamanında geldiniz. Üf tamam hadi.
They're O'Driscoll's.
O'Driscoll'lar mı?
Missus Adler has a lot to answer for.
Haydi.
Yes, she does.
Hadi.
Wait till I tell Baldassarrio about this!
Hadi lan. Doldur şunu. Daha gelenler var. Oha ama.
Whoa,
Dur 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 şunu. Tamam bu güzel. Yalnız DualShock dördün pili de bitiyor.
O'Driscoll's right now.
Hadi. Şunu. Şurada. Arkasında bir tane var. Onu da sık. Olmadı. Dur dur dur. Önden mi geliyor? Tamam o indi. Ama yandan gelen var. Hadi.
Just ride, I'll deal with them.
Tamam sadece sen sür, ben hallederim onları. Bana sıkmıyorlar en azından, sadece şey diye sıkıyorlar.
Boiled egg feels decidedly scrambled.
Dur. Oğlum inmiyorlar ya. Tamam. Hayır onu kaçırdım. Şöyle.
Oh my God!
Nasıl inmedin sen?
Go!
Oh, oh, great.
Lan!
Oh.
Ana gitti.
Sadie!
Seydi. İpi. Lan atla şuna.
Grab the rope, come on! Grab the rope!
Tamam ipi tut hadi. Dur.
Look out! There's a bridge up ahead!
Köprü.
Okay, I'll come down and get you on the other side.
Tamam dur. Diğer taraftan alırım seni.
You'll be losing a limb to the sepsis.
Çok yükseğe çıkma.
Lower, Arthur!
Aşağı in Arthur. Tamam geliyorum.
Lower! I can't reach it!
Tamam. Yetişemiyorum diyor. Hadi şimdi yetişir.
All right, hold it there, Arthur!
Tamam.
Down it! Up, up! Let's get out of here!
Tamam hadi buradan çıkalım. Seri çek.
Pull me up!
Tamam çekiyorum. Hadi hadi hadi. Hadi balon düşecek hadi. Tamam. Ulan. Ağaçlar. Lan çarpacağız.
I think I'm crash.
Çarpacağız evet.
They have a real habit of stating the obvious, Arthur.
Hold on.
Ee, suya. Tamam.
Did you break your neck?
Boynunu falan kırdın mı?
I think so.
Pek sanmıyorum.
Yeah, maybe.
Belki.
Oh, damn it, look! There's more of them on the other side.
Diğer tarafta geliyorlar.
They must have followed us. Get behind something.
Bizi takip etmiş olmalılar.
They ain't over yet.
Bir şeyin arkasına geç. Tamam şunları da sık.
These goddamn O'Driscolls!
Ulan O'Driscoll'lar.
Can't leave it for one day?
Just kill these sons of bitches!
Tamam daha da geliyorlar ama. Ben sadece bu dört tanesidir diye düşünmüştüm. Uf. Tam atla inerken güzel.
Watch yourself there. You're dead.
Tamam. Diğer tarafta falan.
You can tell Colm he's next. Look out! More coming in behind!
Lan.
God damn it!
Geliyorlar harbiden. Çok varmış la bunlardan.
You boys are a goddamn joke!
Geç şöyle. Bayağı şaka gibisiniz ya.
There's even more of them coming out of the woods! Shoot them again!
Sık şunlara. Şuradaki güzel. Daha var orada.
Send every last son of a bitch you got!
Güzel. Şuradan daha gelen var. Şurada indi. Onu da al. Güzel.
You're all gonna pay for what You did!
Yaptığınızı ödeyeceksiniz falan diyorsaydı.
Come on, let's go get these sons of bitches!
Tamam. Şunu daha biraz yaklaşayım ben en iyisi.
Nearly there! Only a few of them left!
Sadece birkaç tanesi kaldı. Şurada varlar. Dur. Şuraya geç.
How many of you does it take, huh?
Oğlum, şunu nasıl alacağım? Ağaç arkası pek iyi olmuyor.
You ain't goddamn man!
Dur bekle. Şuraya geçeceğim. Tamam. Şurada vardı bir tane. Onu diğer taraftan alırım. Güzel. Diğerleri oradalar.
Look at those cowards!
Kaçıyorlar.
Yeah, you run!
Evet.
I'll catch up with you soon enough!
Kaçıyorlar. Yakında yakalayacağım sizi. Tamam.
Looks like we made it. That'll show 'em.
The hell is wrong with you?
Senin derdin ne?
I only left you an hour.
Sadece seni bir saatliğine bıraktım.
You can't stay out of trouble for one goddamn hour.
Beladan bir saatliğine uzak, uzak durabilirdin.
You got that poor bastard killed for his troubles. I kinda liked him.
They got Colm, the governor, and they got Colm O'Driscoll.
Koluma aldılar.
They're gonna hang him in Saint Denis.
Koluma dışarı aldılar.
Hang him.
Onu asacaklar Saint Denis'te.
He's already been tried twice for murder and found guilty.
Sure, no doubt he'll escape again.
Yeniden kaçacağına şüphe yok.
No, he won't, because we're gonna make sure of it.
I...
Ve asıldığından emin olacağız biz.
We have our own problems with the law, in case you ain't noticed.
Kendi problemlerimiz var zaten.
Dutch will want to see him swing.
Dutch onun asıldığını görmek isterdi.
Dutch, he wouldn't even help us with Marston.
Dutch bize Marston'da bile yardım etmiyor.
Marston's situation's really messed up right now. You know how things is.
Bastard's gonna swing. I'm gonna make sure of it.
Closely followed by Marston.
Asılacak, ben emin olmak istiyorum.
You saw him?
Onu gördün mü?
Yes, Fields.
Evet. Tarlada.
Okay. Then we go rescue him.
Tamam öyle sonra kurtaralım.
<coughs> From a state penitentiary?
No. But from the fields? Yes. That we can manage.
Hı, tarlalardan yani.
Guarded, sure, but not behind bars.
Ama korumalar var. Korunuyor ama parmaklıkların arkasında korunmuyor.
No, it's not behind bars.
Ama parmaklıkların arkasında değil.
So, that's how we'll do it. Bust him from his work detail.
I guess.
It's best just the two of us go.
E sadece ikimiz gitsek en iyisi olur.
The two of us is all there is, anyhow.
Good, because two's all we'll need. I'll get us a boat, a little one, and we'll sneak in and get him out of there.
Tamam, iki sadece zaten ihtiyacımız olan. Bir bota ihtiyacımız var.
Meet me at Copperhead Landing.
Tamam.
Thank you, Arthur.
Whatever you say, boss.
Sen ne söylersen öyledir patron.
I heard that.
Dutch'ın görevi açılmış. Bizim at da şurada. Tamam, bu görevi tamamladığımıza göre sonraki bölümde ya Sadie'ye gideceğiz ya da Dutch'a gideceğiz. Ee, şurada da başka bir şey açıldı bu arada. Bir Dutch'a bakayım. Nerede, kampta mı acaba görevi? Biz bayağı uzaklara gelmişiz bu arada. Şu ne ki?
Ee, post ofisten ben aldığım mektup falan var bize ne? Ee, Dutch da kampta bizi bekliyor. Ne diyor? Dutch'ın seninle konuşmaya ihtiyacı var. Bunun ne göreviydi hiç hatırlamıyorum ama ee, öyleyse sonraki bölümde Dutch'a bir gideriz. Yani bu bölüm için bu kadarlık yeter. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
You took my innocence without an alibi.